Merhaba arkadaşlar. Parçamızın bu üst yüzeyinde dört tane slot işlemi yapacağız. bir, iki, üç ve dört. Ee, bir tane alt program ve bir tane de ana program yapacağız. Ana programın içine sadece delik koordinatlarını yazacağız. Alt programın içine de slot programını yazacağız. Ee, slotun genişliği yetmiş milim, eni, e, on dört milim, derinliği de sekiz milim olacak şekilde programını yaptık. Ee, kullanacağım takım da sekizlik parmak frezi olacak. Evet arkadaşlar, programımız bu. Burası ana program. G altmış altı kullanarak yaptık. E, delik koordinatlarını buraya yazdık. E, kullanacağımız alt program P iki yüz iki numaralı alt program. Onu açayım şimdi. Alt programımız bu. İki ayrı alt program kullandık. Ee, ikinci alt program burası. Yani slotu burası yapacak. Burada işi bittikten sonra tekrardan, e, ana programa geçiş yapacak ve diğer koordinata gelecek. Diğer koordinata geldiği zaman yine aynı şekilde alt programa geçiş yapacak. Evet arkadaşlar, programımız bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.